Merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlere swap ile ilgili kısa bilgiler vermek istiyorum. Swap kelime manası takas anlamına gelir. Swaplar genellikle iki türlü yapılır. Biri döviz swap'ı, diğeri ise faiz swap'ı. Önce kısacık bir döviz swap'ını anlatalım. Döviz swap'ında bir tarafın elinde bulunan dövizin diğer tarafın elinde bulunan dövizle belirli bir vadeye kadar yer değiştirmesi manasına geliyor. Burada diyelim ki A kişisinin elinde, A kişisinin veya kurumunun elinde dolar var. B'nin de elinde Türk lirası var. A elindeki doları B'ye belirli bir süre için, B de elindeki T L'yi A'ya belirli bir süre için verir ve bu sürenin sonunda da tekrardan verdikleri emanet paraları geri alırlar. Bu işleme swap işlemi denir. Aynı zamanda bir de faiz swap'ı işlemi vardır. Faiz swap'ı işleminde de her iki taraf karşılıklı olarak değişken ve sabit faizlerini birbirleriyle değiştirirler ki bir taraf sabit faizli borcunu ödemek ister, diğer taraf da değişken faizli olarak borcunu devam ettirmek ister. Bu sebeple de faiz swap'ı yaparak faiz yükümlülüklerini de karşılıklı olarak değiştirirler. Son dönemde de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası da birçok kez swap anlaşması yapmak için çeşitli arayışlarda. Aynı zamanda da Katar ve Çin Merkez Bankalarıyla da mevcut swap anlaşmaları vardır. Buradaki temel mantık da karşılıklı olarak para değişimlerini yaparak yerel paralarla ticaret konusunda önemli bir mesafe kaydetmek ve buna destek olmaktır. Bu süreçte de önümüzdeki günlerde televizyonda swap kelimesini duyduğunuz zaman tele, bilgi, e, YouTube'a swap nedir yazıp bu videoyu da tekrardan izleyebilirsiniz.